Herkese günaydın arkadaşlar. Hafta sonundan merhabalar. Şu an önümüzde sekiz yüz K A hermetik tip bir trafo bulunmaktadır. Ve bu trafonun hermetik özelliği kaybolmuştur. Gördüğünüz gibi hermetik koruma seviyesinin olduğu yerde yağ bulunmamaktadır. Yani yağ kaçağından dolayı hermetik özelliğini yitirmiştir. Bunun da en büyük sebebi emniyet basınç valfinin oynanmış olması. Şu an bunun temizliğini yapıp tüm contalarını değiştirdikten sonra hermetik özelliği kazandırılacaktır. Vakum altında yapılacak bu işlem. Aynı şekilde sekiz yüz K, dört yüz K A bir trafomuz var. Bese marka, Özgüney marka. Bunun da bakımlarını yapıp contalarını değiştirip bunun da hermetik özelliğini kazandırılacaktır. Aynı şekilde bir tane daha dört yüz K W trafomuz gelmiştir. Gördüğünüz üzere şuradaki gevremelerden dolayı yağ sızıntısı gerçekleşmiş. Bunun değişimini yapılıp hermetiğe kapatılıp tekrardan kazandırılacaktır. Bunda da gördüğünüz üzere büyük bir yağ kaçağı mevcuttur. Terlemeyi geçmiştir. Terlemeyi terk etmiştir yani. Contalar değişmiş fakat e, başarılı olamamıştır. Yani bir müdahale yapılmış ama müdahale yeterli olmamış. İyi günler arkadaşlar.